Temizlikten. La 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 la. Çamaşır günü. La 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 la. La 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 la. Lay. Oh, önce nevresim takımlarımı yıkayayım. Daha sonra diğer çamaşırlarımı yıkarım. Siliyorum. Deterjanımı da koyayım. Evet. Tamam. Oldu. La la la. Oh. Ütü zamanı geldi. La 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 la. Mis gibi çamaşırlarım. Temizliği çok severim. Ev işlerinden kaçmam. Her işin üstesinden gelirim. En maharetli hamarat bir kızım. Her şeyin hakkından gelir. Chelsea tatlım, yürüyüşe çıkalım mı? Köpeği de gezdirmiş oluruz bu arada.
Çıkalım. Çok canım sıkılmıştı zaten. Ben de sana söyleyecektim bir yerlere gidelim gezelim diye Skipper. Çok teşekkür ederim. İyi oldu bu. Hadi tatlım gidiyoruz. Gezmeye gideceğiz. Kız kıza eğleneceğiz. Sen çok mu sıkılmıştın tatlım? Hadi bakalım. Hadi yürü gidiyoruz. Bak oyuncak kemiğini de aldım. Oynamak mı istiyorsun kemiğinle? Oynamak mı istiyorsun? Seni yaramaz seni, seni yaramaz seni. <laughs>
Yapma dedim sana.
Gıdık gıdık gıdık.
<laughs> Yapmayın. İnin üzerimden.
Gıdık gıdık gıdık.
Hadi.
Gıdık alıyorsun Skipper.
<laughs> Chelsea lütfen. <laughs> Tamam. Tamam.
Gıdık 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 gıdık.
Tamam. Tamam, yapmayın.
Gıdık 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 gıdıklarım işte seni böyle gıdıklarım seni işte.
Tamam, çok eğlendim. Tamam. Tamam canım.
Çok mu gıdıklandı Skipper? <laughs> Gerçekten de Oluyorsun sen. <laughs> Gerçekten gıdık oluyorsun değil mi? Çok mu gıdıklandın? <laughs> İyi eğlendik bugün gerçekten.
Çok tatlısın. <laughs> İnanmıyorum ya. Sen de çok tatlısın. Sen de çok tatlısın. Seni de çok seviyoruz. Adım deniz kızı. Denizlerde yüzerim. Eğer bulamazsam da küvetime girerim. Benim adım deniz kızı. Denizlerde yüzerim. Eğer gidemezsem de küvetimde yüzerim. Lay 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 lay. Lay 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 la la la. Lay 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 lay. Lay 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 la la la. Lay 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 la la la. Lay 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 la lay lay. La la la. Evet çocuklar, bugün sizlere Barbie bisiklet biniyor. Yani bisikletli Barbie oyuncağını tanıtacağız. Hey, merhaba çocuklar.
Merhaba Barbie.
Merhaba Barbie.
Ne haber çocuklar?
İyiyiz Barbie, sen?
Bisiklet biniyordum. Siz binmek istemez misiniz?
Hayır, biz oyun oynamak istiyoruz.
Pekala. Oldu çocuklar, bye.
Merhaba Barbie, ne haber?
Merhaba Ryan. Nasılsın?
Teşekkürler, hayrola sen?
Hiç, köpeğimin canı sıkılmıştı. Bisikletime binip gezdirmek istedim.
Güzel.
Sen binmek ister misin bisiklet? İstersen git al gel bisikletini, beraber binelim.
Bugün işim var Barbie. Daha sonra olabilir.
Pekala, sen bilirsin Ryan. Hadi. İyi günler sana.
İyi günler Barbie. Hoşça kal.
Barbie, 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 Barbie. Barbie, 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 Barbie. Hem güzelim hem akıllıyım. Hem çalışkan hem başarılıyım. Ayna, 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 ayna. Var mı benden güzeli ayna? Barbie, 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 Barbie. Barbie, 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 Barbie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Barbie, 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 Barbie. Barbie, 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 Barbie. Hem güzelim hem akıllıyım. Hem çalışkan hem başarılıyım. Ayna, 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 ayna. Var mı benden güzeli ayna? La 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 la. La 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 la.
Barbie deniz kızı mermaid. Evet, bugünkü ilk bebeğimizden başlıyoruz. Evet. Şöyle. Deniz kızımız. Saçları da çok güzel. Saçlarına hayran kaldım. Çok tatlı deniz böyle.